Ulan utanmaz. Ulan şerefsiz. Sabah çıkıyorsun Allah öyledir bak şaşırttı seni. Çıktın Müge Anlı'nın programına. Karını satmışsın. Karını satmışsın paralan karını sataydın. Anladın mı? Şimdi zavallı kadın neredir belli değil. Kim kesmiş onu, kim öldürmüş onu belli değil. Bir de öyle munzule onu şeye değilsin. Bir de yanına anan mıydı? Kimdir oraya bir koca karı var. He? Bir milyar bir milyar alışan iyiydi. Şerefsizler utanmazlar ya. Bir de çıkmış anlatıyorsunuz onu oraya ya. Vurdum duymaz da. Sen yanlış programa çıktın yanlış. Seni Müge Anlı oraya dakikaya sobalık edecek. Sobalık edecek. Ele kumi kor gibi nasıl eleklerlerinde incesi altına kalır. Seni oraya dakikaya elekler o. Sen çıktın araştırmacı gazetecinin yanına seni affeder mi ya? İki güne bülbül gibi öteceksin. İki güne. O koca karı muncurların buruşmuş. Her tarafın beyaz kıl dolu. Tövbe estağfurullah ya. Bir milyar bir milyar her gün getiriyordu size. Kadın nerede düşünü belli değil. Karı, la karını satıyorsun. O osurayım onu ya o zaman. Nasıl satıyorsun onu? Hiç vicdanım kit etmeyeyim ya. Ben anlamayırım ya. Pezevenk demek ki böyle oluyor yani. Pezevenk adamlar böyle oluyor demek ki yani. Adamın vicdanı bir kit eder ya. Parayı ver, al karıyı git. Nereye gidersen git. Akşam da geldi mi tövbe estağfurullah ya bir şey diyeceğim şimdi buraya ya. Sen yanlış programa çıktın hemşerim, yanlış programa. Akşam programlarına çıkacaktın, ayıracaktılar sizi. Sen çıktın gündüz programına, o seni oraya şimdi sobalık kesecek. Tam bir böyle kuzunalık edecek seni, ondan sonra bülbül gibi öteceksin sen. O programa başa çıkamazsın, oraya yalan diyemezsin sen. Yemin edeyim sana karamış odunla peşine düşer o.
Kim? Müge Anlı mı?
Tabii.
Asla.
Sen ne diyorsun ya? Sen o lagara lugara yedirebilir misin ya? Ey gidi hemşerim be. Sağ kelime böyle soraysa bir şey ya. Ha böyle gözünün kuyruğundan kollayasın ya. Yüzünden, gülüşünden, ha bu kan damarlarının ateşinden. Hepsinden seni test edeyim, test. Kurtuluşun yok orada, ben sana diyeyim yani. Bülbül gibi öteceksin. İbneler size. Gelelim abi akşamkine. Şimdi oraya çıkmışsın, almışsın bir tane karı. Oraya zavallı bir bacımız var. Üç tane çocuğum var. Çocuğunun en küçüğü bir yaşına. Bırakmışsın onu. Bir de Bir de Laz dayi gibi bıyık bırakmışsın. Sıçarım o bıyıklarına senin ha. Keseler şerefsiz. İbne seni. Çıkmışsın oraya karına bir de ah bu beni bakar. O senin güzel ağzına sıçar. Öyle mi zannediyorsun sen? O senin hemşerim ha bu Ramazan günü çok güzel ağzına sıçar.
Küfür deme da. Küfür deme da ona.
Şerefsiz seni. Bir de öyle bıyık bırakmış aşağı doğru. Öyle her bıyık bırakın öyle kediye de var ha. Kediye de var ha öyle bıyık. Hem de bıyık. İbne pezevenkler size.
Gene niye kızdın Ahmet?
Bak nasıl bacımıza yardımcı oldu. Helal olsun millete.
Evet.
Ha bak racon kesiyor size. Kaldınız oraya. Bir de utanmayasın. Götürdüğün karın bir de eline tutuyorsun oraya ya. Ayıptı ya. İnsan bir utanır. İnsan der ben ettim böyle bir hata der. En azından. Böyle bir hata ettim der. Ya beni affedin ya da anlaşamayık ayrılalım de. Böyle de en azından yani. Ben bunu sevdim, o da beni sevdi. O seni sevdi bir ay, bir ay hemşerim. Bir ay. Eee ciddi, Lazdaya'dan kaçar mı bir şey? O seni gibi neler var onun eline, öyle mi zannediyorsun sen? O da sebileğini bırakmış camışsın oraya elli beş altmış yaşına karı. Allah Allah, dünyaya koca mı kalmadı ya? Ne oluyor size bakayım ben anlamıyorum ya. Her gün iki üç kişi, her gün iki üç kişi. Bu nedir ya? Rezillik bin para arkadaş ya. Aa şimdi millet eve. yirmi gün eve. En azından bu tip, madem ki millet eve dur, bu tip yayınları da etmeyin kardeşim ya. Bu RTÜK müdür nedir ya? Sen de Allah Allah bu tip yayınlar etme kardeşim ya. Cinayeti işle, kaybolanı işle. Koca gitmiş, karısı gitmiş de arıza amanı. Milletin şimdi hiç derdi yok. Uğraşsak millet sizden. Herkes evde ya, yakaladınız milleti. Programlar devam edecek. Önceden de anons ediyorsunuz hani. O da devam etmesin o zaman.
Ben, bence yanlış.
O da devam etmesin. Karıların şuurunu bozdunuz ya. Dünyanın dengesini çıkardınız ya. Rezillik diye bir şey var kardeşim ya. Rezillik diye bir şey var yani. Bu yani bacılarım size hepinize demiyorum ben onu yani. Bu tip insanlara diyorum onu ben yani. Dünyanın sonuna bu Kur'an bilmiyorum herhalde öyle mi değil ne değil karılar kuduracak yani herkese demeyeyim ha, yanlış anlamayın yani. Ya görmüyor musunuz ya her gün üç kişi dört kişi üç kişi dört kişi hangi de o stüdyonun arkasına sıraya bekleyen var, oradan haberimiz yok tabii onu göstermeyle. Ramazan günü yirmi gün millet eve kaldı mı? Ben şimdi eve kaldım mı kardeşim? Kaldım değil mi? Ha. Bu tip programları ben istemiyorum. Bir bakın beni gibi kaç bin kişi istemiyor. Bak cinayeti çöz. Kaybolan birini ara, araştır, bul. Onda lafımız yok.
Adam edecek pezevenklik, satacak karısını, ben seyredeceğim onu. Ben niye seyredeceğim onu?
Sadece sen mi çoluk çocuk seyrediyorsun ya?
Yani çoluk çocuğumuz var ya evimize ya. Ayıptır ya. Kaç sefer dile getirdik bunu. RTÜK sen ne edersin oraya? Kimsin sen? Başına kim var senin? Ben anlamam ya. Yani A T V diye mi kapatmıyorsunuz bunu? A T V kanalı diye mi kapatmıyorsun onu? Ben ya postivi yapsın böyle bir tane. Bak kaç tane ceza koyuyorsun ha. Niye? Allah Allah ya. İki yıllık şeylik yapmayın ya.
Ama çok kızdı.
Zaten şu internete yazılanlar, telefonlara böyle atılanlar beni gerçekten nefret ettirdi yani. Nefret ettirdi ya. İnekçinin ineklerini almışlar, bilmem ne etmişler. Bunlar yalan mıydı? Adamlar haberlere çıktı anlatıyor ya. Dolandıran dolandırana ya. Gittikçe ipin ucunu kaçırttınız hepten ya.
İzleme Ahmet o kızı o kadar.
La izleme de evesin şimdi bir bakacaksın ha, ne edeceksin yani. Ha na benim benim adam gene oraya herhalde barışacaklar şimdi. Şimdi onu gösteriyor. Türkçe değildi ya ya neydi adı Muharrem mi?
Don gel don gel.
Dongel dongel değildi ya hala orada hala adama dayandılar soğuk suyu korona kaplerini dayandılar adam gene gelmiş oraya. Bakalım şimdi ne olacak bilmiyoruz yani. Şimdi onun daha sonu gelmeden biz dedik çekelim videoyu yani. Ayıptı ya. Ha oraya bak. Dongel dongel değildim ya. Hala orada göndermez bunlar abi göndermez. Yenileri gelmeden o seni oradan göndermez. Yemek baydava.
Otel baydeva.
Otel baydava. Senin gidiş uçak geliş biletlerin baydava. E sen daha gider misin oradan ya? Ha rezillik almış başını gidiyor ona adam hesap etmiyor ki ya. Uşaklar ha böyle abi güzelliği bir ver onlara ya. Neşenizi moralinizi belki bozdum uşaklar kusura bakmayın ya. Uşaklar videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Seviniriz arkadaşlar. Yani bir şeyler yapmaya çalıştık. Bunlar da şimdi doğru. Ben demeyeyim, sen demeye, o demesin, bu demesin. E, bu böyle aşağıda aşar yani. Aşağıda aşar. Herkes tepkisini dile getirsin ya. Milleti tamam duralım evin içine biz tamam. Bunu da kapat o zaman. Oraya da bir yun seyirci var. Onlara serbest. Bizi, biz evin içine duracağız. Parayı asas alanlara serbest. Hiç kimse para alamayanlar duracak evin içine. Hepinize saygılar, sevgiler olsun uşaklar.
Kızma Laz dayi kızma.
Bak bak kıyamet kopaya oraya. Hebiri de gelmiş, hebi koca dongel dongel kocası da gelmiş karının. Alamasının diye herhalde. Bir göster daha oraya az bir şey. Bak bak bak. Hay ne diyeyim ben sizin adamlığınıza be. Adamlığı bile rezil ettiniz.
Soğucuğuma soğumuyorum yani.
Hayır Ahmet.
Anlayın. Ha anlayın yani ha.
O zaman izleme, kapat kanalı.
Anlayın. Hepinize saygılar, sevgiler olsun.